Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi'nden ben Doktor Ziya Bağış, arkadaşım Doktor Murat Ersoy. Biz kalp cerrahisi uzmanlarıyız. Çok uzun zamandır yapmayı istediğimiz bu ameliyatları daha önce de duyurduğumuz gibi koroner arter bypass cerrahisi dediğimiz, yani kalpte damarların değiştirilmesi ameliyatı olarak halk tarafından bilinen ameliyatları da sternumu, yani göğüs kemiğini açmadan, orta hattan kemik kesmeden hemen meme seviyesinden küçük kesilerle yapacağımızı duyurmuştuk. İlk hastamız bugün taburcu olacak. Sağlığı oldukça yerinde. Bu hastalar açısından büyük konfor taşıyan, ileri seviyeli kalp cerrahisi merkezlerinde yapılabilen bir ameliyatken artık hastanemizde de yapılabildiğini duyurmak bizim için büyük bir sevinç kaynağı oldu. Böylelikle oldukça konforlu olan bu ameliyattan hastamız fayda görmüş olacak. İstediği gibi e, hayatına normal bir basit ameliyat yapılmışçasına devam edecek. Bu tür zorlu vakalar bizler için artık bir rutine binmeye başladı. Diliyorum bundan sonra da böyle devam edecektir.